Aslında bir önceki yayında evet yağmur yağıyordu ancak şiddeti bu kadar değildi. Tabii az önce de bir önceki yayında da söylemiştim. Özellikle de öğlen saatlerinde şiddetli yağmur ve fırtına etkisini arttıracak uyarısı yaptı Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve tabii ki de o artan etkiyi de bizler fazlasıyla görebiliyoruz. Lokasyonumuz aynı, Beşiktaş sahilindeyiz. Kameraman arkadaşım Özden Kul'la birlikte bu noktada inanılmaz derecede E, sağanak yağış ve fırtınanın etkisini görebiliyoruz. Tabii denize baktığımızda o fırtınanın etkisi zaten dalgaların o yüksekliğiyle, boyutuyla birlikte sizler de net bir şekilde anlayacaksınız ve hiç şüphesiz bir saat iki saat boyunca da hiç durmadan sağanak yağış devam ediyor. Ne zamana kadar sürecek? Akşam saatlerine kadar devam edecek. Hafta sonu da, yani yarın da buna dahil olmak üzere akşama kadar saatler yirmi biri gösterene kadar da şiddetli yağışın etkisi altında olacak megakent İstanbul. Tabi sadece megakent İstanbul değil, elli sekiz ilde de sağanak yağış şiddetli bir biçimde etkisini gösterecek. Bununla birlikte de fırtına da devam edecek. Tabi bununla birlikte özellikle de hava sıcaklıkları beş dereceye kadar da düşmesi bekleniyor Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamayla birlikte. Az önce belirtmiştim, elli sekiz il demiştim. Peki hangi iller bunlar? İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Kocaeli, Sakarya ve Yalova e, bunlara dahil olmak üzere elli sekiz ilde de şiddetli bir yağış söz konusu olacak. Kameraman arkadaşım Özden Kul sizlere bu noktadaki atmosferi göstermeye çalışıyor. Tabii o e, rüzgarın etkisiyle birlikte dalgaların boyutu da yine aynı şekilde bu noktada özellikle kıyı kesimlerinde net bir şekilde görmek mümkün. Neden diyeceksiniz, hemen Özden'den de rica edeyim. Tabii dalgaların boyutunun yükselmesiyle o şiddetli rüzgarla birlikte de işte bu noktalar, özellikle de kıyı kesimlerine yakın noktalarda su birikintilerini görmek mümkün. Bu ne demek oluyor? Hatırlayacak olursanız e, Eylül'de bir sağanak yağışı olmuştu ve e, sel söz konusu olmuştu ve iki kişi hayatını kaybetmişti. Aslında bu uyarı ona işaret. Bu ne demek oluyor? Sel baskınlarına, yıldırım düşmelerine, ağaç devrilmelerine dikkat edilmekte fayda var. Tabii bununla birlikte yağışla birlikte, şiddetli yağışla birlikte ulaşımda aksamalar oldu. Hem Budo'da hem İDO seferlerinde aksamalar, seferler iptal oldu. O yüzden bugün hafta sonu tabii çalışan vatandaşlar vardır. Ee, bu noktada seferlerin iptali söz konusu olduğu için internet sitelerine bakmakta fayda var. Tabii aynı takdirde yine hava, hava seferlerinde de iptaller söz konusu. Özellikle de Türk Hava Yolları hem iç hem de dış hatlarda olmak üzere kırk seferli, kırk seferin iptal olduğu açıklaması geldi. Tabii bir taraftan Rüzgar bir taraftan sağanak yağışla birlikte konuşmakta zorlanıyoruz ancak bu noktadaki atmosferi de sizlere göstermek istiyorum. Bakın, sahilde yağmurdan kaçmak isteyen vatandaşlar şemsiyeyle korunmaya çalışsa da bu pek mümkün olmuyor. Çünkü şiddetli bir yağış söz konusu ve bugün ve pazar günü de bu sağanak yağış devam edecek fırtınayla birlikte diyelim Merve, sözü tekrar sizlere bırakalım.